Neşeciğim sen bana küs müsün hala? Hı? Bak eğer küssen 3 kere yanağımdan öp. Akşam babana gidiyoruz değil mi ha?
Bak, beni karıştırmayın işlerinize. Ben senin yüzünden mis gibi babamla aramı bozdum. Ve sen beni koskoca babamın yanında boşamalara kalktın.
Ah! Ah! Babam numarası. <laughs> Alo? Kanka?
Bilal oğlum, kainat güzeli damadım benim. Bu akşam Neşe ile beraber bana çaya gelir miydiniz?
Tabii efendim gelmez olur muyuz? Siz çayın suyunu çekin, dem oturmadan gelir yerinize otururum. Sonra da siz oturursunuz. <laughs> Yarabbim.
O babam değildi değil mi? Birine babamın taklidini yaptırdın. Müfide mi yaptırdın?
Ya yapma bebişim ya. Daha Müfit kendi taklidini yapamıyor. Hadi bak çok ayıp olur babama.
Tamam. Geleceğim ama mesafemizi koruyalım. Hey!
Ya inanamıyorum ya. Bize işinizin düştüğünü görmek ne kıvanç verici Alemdar Baba.
Ya vallahi yani o kadar laf işittik. Ne tipsizliğimiz kaldı, ne serseriliğimiz kaldı. <laughs> O kadar tuzağa düşürüldük. Ama yani yine de vazgeçilmezmişiz, yalan.
Neyse, olayı anladınız. Adamın yanında normalmiş gibi davranın. Saygılı davranın. Eğri oturup yine eğri konuşmayın.
Efendim, diyorum ki şimdi hani madem bu yemek büyük damat olarak benim evimde yapılacak. O zaman diyorum ki bana da böyle bir müdürlük falan ayarlarsınız herhalde bu son projenizde.
Bir dakika be, ben de olmadan olmaz. Benim de olmam lazım. Çünkü ben de yeni projenizde mevki istiyorum.
Ne diyorsun ya hemen çıktın.
Bir dakika karışma bak. Bir iki...
Bir dakika ya. Asıl bizim rolümüz ağır. Hatta isteklerimiz var.
Ne?
Ne?
Evet baba. Eğer sana yardımcı olmamızı istiyorsan bu Cevahir ve bu Bilal'i Kabulleneceksin. Kin gütmeyeceksin ve biz normal bir aile olacağız. Yoksa biz yokuz.
O zaman siz de bizimle barışacaksınız. He?
Ne? Ne barışacağız ya? Nereden çıktı?
Ama kin gütmeyeceksin diyorsun orada.
Hayır, hiç alakası yok. Bunları evde konuşacağız.
Gütmeyeceksiniz diye. Kin gütmeyeceksin diyorsun
Durun, durun, durun. Tamam kızlar, tamam. Eğer bu proje olsun, bu ikisini kabulleneceğim. Sizi işe alacağım. Ama bu yeni projede olmaz. Çünkü bu yurt dışı ortaklıklı. Uluslararası rezillik istemem.
I see.
Restoranın birinde satın alma müdürlüğü boş. Ama işi baltalayan, yokuşa süren olursa benden hiçbir şey beklemesin. Yarın akşam 7'de sizdeyiz Bilal. İyi hazırlanın, abartmadan hazırlanın.
Tabii efendim. Efendim ben de zaten yarın için böyle bir deve kestireyim diyordum. Ama tabii yani artık ne yapalım, onu keçiye indirgeyeceğiz <laughs> yani. Efendim benim daha önceden bir Japonya maceram var. Yani tecrübeliyimdir ben bu konuda.
Benim için hiç problem olmaz Alemdar Baba. Ya Allah nur içinde yatırsın, o ninja kaplumbağalar yok muydu ya? Ya ben onları ne kadar seviyordum küçükken. Vallahi.
Baba bilirsin ben çok iyi sudoku oynarım. Evet.
Ben de origami yaptım.
Tamam tamam. Yarın akşam sizdeyiz. Gözüm üstünüzde. Tamam.
Neyse, bebişim. Artık çok daha büyük hayallerin peşinde koşuyoruz. Ya sen niye bana hala bozuksun, böyle soğuksun İngiliz sterlini gibi?
Yemeğe kadar dengesizleşmezsen bir dolara çeviririm kendime.
Baba, baba neredesiniz ya?
Ananı kahvaltıya götürdüm. Size de hazırladıydık. Yediniz mi ha?
Ya boş ver şimdi yemeği falan. Anacığım, akşama Alemdar babayla ortağı yemeğe gelecekler bize. Çok şık ama sade bir sofra hazırlamanı istiyorum.
Ortağı kim lan? Ben miyim yoksa? İroni mi yapıyorsun Tohumbaş?
Yani tam ortağı değil, ortak olacaklar. Japon bir adammış.
Aa kızım, Japon mu dedin? Onlar böyle böcek yerler. Biz de evi yeni ilaçlatmıştık. Hiç böcük yok. Sinek avlıyoruz vallahi.
Ya daha neler ya? Allah Allah! Kendi kültürümüze ait bir takım yemekler ikram edeceğiz. Arabaşı olur, kurşun aşı olur, ne bileyim yani. Bana bak baba. Sakın sen de adam gelince Bruce Lee'yi tanıyor musun falan diye sorma. Bruce Lee Tatar'dır. Tamam mı? Nereden tanısın adam? Yürü Neşe, mutluluğa koşalım. Hadi.
Adevi Hanım, bak bu tohumunun sade bir sofra dediğine bakma. Biz gene de bizim şanımıza yakışanı yaptırak, tamam mı? Hadi ben gideyim de bir yarım sığır alayım.
Ben de gideyim hemen altın takım toplayayım.
Hadi gel.
Hadi.
Mr. and Mrs. Babey nedir? Çok...
Ana! Bu sofranın hali ne ya? Ya bu ne ihtişam, bu ne abartı?
Lale devri yaşıyor oğlum sabahtan beri.
Ya, düğünümde görmedim ben bu kadar altın.
Ya ben size ihtişam yok, abartı yok demedim mi ya? Yahu adam Japon, Japon anladınız mı? Sade yaşamın kitabını yazmış adam. Kağıt evde yaşıyor. Kaldırın bunları. Kahvaltı takımlarını getirin. Kaldırın şunları.
Bağırma lan! Boğazına tohum batmış gibi. Hadi biz topluyoruz, siz ne yaparsınız kendiniz kurun işte. Hadi bakalım. Nasıl istiyorsanız öyle koyun, hadi. Öyle dizin bakayım sofrayı, hadi.
Şuna bak ya, şu görgüsüzlüğe bak ya. Şunlara bak, Allah aşkına şunlara bak. Bunlar altın ya. Al bildiğin altın ya. Allah Allah.
Abla, abla. Ya abla, büyük bir problemimiz var.
Ne oldu ya?
Bizim evde yıl dönümü yemeği var. Kudüs'ü Baba Cevahir'in evden ayrılmasına izin vermiyor. Zaten babamla görüşmesini de istemiyor. Ne yapacağız?
Vallahi yapacak hiçbir şey yok Sarı Baldız. Ben burada kariyer basamaklarını tek tek tırmanırken senin bu sefil kocan da o basamakları tek tek el beziyle silecek. <laughs>
Basamakta durma Manuel Bilal otomatik cevahir harcar senin ölçünü kaçırırım ha! Beni delirtme!
İndir o elini, elini kolunu indir.
Aa, tamam tamam. Tamam bir şey olmaz. Evler yakın. Arada tuvalete gidiyorum diye oraya gidersiniz. Tuvalete gidiyorum diye buraya gelirsiniz. Yalnız tuvaletinizi önceden yapın. Gerçekten tuvalete giderseniz yakalanırsınız.
Aferin uzun baldız, gözümde daha da bir uzadın ha. Böylece hem orada olurum hem burada olurum ha. Uzayan boy bizden yana yapıştı.
Saçmalamayın oğlum, olur mu öyle şey ya? Ya bu fakir git gel yaparken Kudüs'ü Baba'ya yakalanırsa gece mahvolur. O zaman ben de evinizin yarısını, yani bize ait olan kısmını yakarım.
Ya ben de senin gözlüklerini yakarım. Gözlük nesin ya?
Ya Bilal idare edeceğiz. Yoksa küsmeye devam ederim. Salon kocası olursun.
Aferin abla.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Itadakimasu. Teşekkür ederim. Büyük gelinde bir uzak doğu havası var. Var mı annesinde bir uzak doğululuk?
Var, bizde var. Yozgatlıyız biz. Masada size en yakın memleket bizik.
Efendim bizim memleket Kayseri. Yozgat'a nazaran daha yakın size. Hem de medeniyetin beşiği, en uzak doğu ora. En yakın müzik.
Ya biz daha yakınık ya. Bak bir keresinde Yozgat'ta Japon turistle yakın dövüş yaptıydık. Sıcak temasımız oldu. Çabuk kanayan bir milletsiniz ya.
Temasımız sıcaklaştıkça çorbalarımız soğuyor. Buyurmaz mısınız?
Aa! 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 Abi efendim, müsaadenizle ben bir 5 dakika izin istiyorum. Çok affedersiniz, büyük sıkıştım. Ama daha fit döneceğim inşallah. Bu arada Şino Bey dönünce de şu kumbamba kumbamba Okay Yamaşika'nın anlamı hakkında tartışalım isterim.
Hayır.
Ne demekse yıllardır belleğimizi geçirttiydi. Aa!
Siz nereye küçük hanım? Sofra çok bölünüyor.
Ben de tuvalete. Şimdi bizim buralarda adettir. Kocası tuvalete giden hanım da tuvalete gider, kapısında bekler. Ve ona moral verir. <laughs> Geliyorum.
Çabuk gelin kızım.
Tamam baba, tamam.
Şino Bey, sizin oralarda bir şey çok gücünüze gitti mi? Böyle bıçağı böğrünüze sokuyorsunuz değil mi? Peki ya hoşunuza giderse nerenize ne sokuyorsunuz? <laughs> Ya ondan sonra da bu bizim Laz demiş ki Japon'a. <laughs> Ya demiş birader demiş. Siz demiş bu Japon yapıştırıcıyla demiş. Yalnızca Japonları mı yapıştırıyorsunuz demiş ya. <laughs> Ya böyle bir şey var mı ya?
Bilal. Bilal, şu ekmekleri verir misin?
Şino kardeşim. Ya şu sizin Japonya'dan ucuza ürünler geliyor ya. Bana oradan bir kamyon elektronik cihaz ayarlasan ya ucuza.
Siz bizi Çin'le karıştırdınız galiba.
Japonya Çin'in başkenti değil mi?
Olur mu canım? Çıkayması yok. Biz asıllardır ülkeyiz. Teknolojimiz çok güzel. Bizim bir sürü markamız, marka değerimiz çok var. 全然違います。
Bilal. Babana mukayyet ol.
Tamam hadi bakalım. Kızdırmayın küçük enişteyi ya. Allah Allah. Harakiri marakiri yapar adam ne bileyim. Oy oy oy. Baba bir gelsene sen bakayım benimle. Bir dakika bir gel.
Bu diğer damat nerede? Yoksa ben Japon'um diye mi gitti gelmedi? Irkçı mı?
Yok değil değil.
Ya sen ne biçim davranıyorsun adama öyle Pokemon gibi ya? Ya koskoca iş adamı o.
Ya asıl sen ne biçim şakalar yapıyorsun ya? Kavgada yapılmaz o şaka. Ya ne var? Ben adama iş teklifinde bulunduysam. Bak belki Alemdar'ı atlatır, benle şampanya patlatır, benim ortağım olur.
Ya baba sen sapık mısın ya? El alemin otağına sarkıyorsun. Bana bak.
Eğer ki bu Japon'a ilişmezsen Alemdar Japon'la ortak olur, sen de Alemdar'la. Anladın mı? Bak, bu işin ucunda tiril tiril trilyonlar var. Anlaştık mı baba oğul?
Anlaştık Tohumcan. Japon'a ilişmem, bir de üzerine torun isterim ona göre.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Et yemeği müthiş. Hayvanın neresi burası?
Baba cevap versene.
Konuşma dedin ya Tohumbaş.
Bu hayvanın billuru billuru. Bunu yiyenin çocuğu pek olur. Ah ah, ben oğlumu hep bu billurlarla büyüttüm.
Adama billur mu yedirdiniz?
Billur hayvanın neresi?
Hoppa! <laughs> Hay! Ben geldim. Nerede kalmıştık? Ne diyeceğim? Bak şimdi Şino. Ne geldi aklıma? Sorayım dedim. Ya sizin sizin bu ağızlar, gözler küçücük. Ama çizgi filmlerinizi düşünüyorum da ağızlar, gözler maşallah. Geçit gibi nasıl oluyor? Nasıl oluyor? He anlat bakayım.
Eşiniz niye gelmedi? Hala tuvaletin kapısında mı bekliyor?
Tuvalet kapısının o diğer yanında, kapının diğer tarafında bekliyor. Şimdi niye? Çok affedersiniz, yemekte yeri değil belki ama söyleyeyim. Şimdi ben yapıyorum ya. Ben yapınca onda da oluyor psikolojik olarak. Nasıl misal anlatayım. Hani esnersin ya misal. Hani herkes esner ya.
Ya bu sizin küçük damadın muhabbeti de iğrenç. Sen işin varsa sen kasma git ya. Biz Şino Bey'le biraz sonra kılıç oynayacağız değil mi Şino Bey?
Artık şu tatlıları da alsak daha yavaş yavaş ha?
Hemen getiriyorum tatlıları.
Yok yok. Varsa ben biraz daha billur yiyeceğim.
Huu.
Çok hoşuma gitti.
Buyur.
Teşekkür ederim. Arigatou gozaimasu. Itadakimasu.
Çok affedersiniz, eşim arıyor. Tuvaletten olabilir. Bakmayın lütfen, rica edeceğim. Alo, neredesin?
Kudüs'ü baba oraya geliyor. Çabuk çık.
Sen bahçeden dolan buraya gel. Koyu Bilal'i de aleyhime sakın konuşturtma. Ha çabuk. Efendim ya eşim <laughs> tuvaletten çıkmış. Yanlış yerden çıkmış ama. Ben onu gidip alayım. Onu bir alayım.
Hocanız nerede? Sizi tuvaletten çıkarmaya gitmişti. Tuvalet kültürünüz acayip.
Ayin yapar gibi yapıyorlar.
Sen de hain şeklinde yapma gözlük.
Yemek yerken demeyelim dedik ama Cevahir'in midesi bozulmuş. Ondan gidip geliyor.
Tamam tamam, detay yok. Anladım. Çağırın gelsin. Bende bir ilaç var. Hıp diye keser atar. Hadi çağırın.
Ya ben, tabii canım. Tabii canım. Nilüfer ayakkabı değiştireceğim derken galiba kendini ayakkabıyla değiştirdi kız. Ben giyip geleyim şunu.
Cevahir otur oturduğun yerde bir yere gitmiyorsun.
Ya yengem Koyu abigilde. Babası gelmiş.
Cevahir. Hani Ekberler evde yoktu?
Yok. Ha demek ki tabii canım Alemdar benim gibi bahçeden girmiş eve. Oturmuş tek başına eve.
Cevahir. Hani Alemdar'la görüşmeyeceğine, yüz göz olmayacağına dair bana söz vermiştin?
Ya olmuyorum baba. Hadi haberim yok, no haber.
Oluyorsun Cevahir.
Konuşma lan! Yok haberim.
Yürü git be! Ama Alemdar sizi müdür yapmayacak, bunu kendi kulaklarımla duydum. Hop! Köstebek Mürsel. Hop!
Cevahir.
Babacığım.
Kalk. Düş önüme çabuk.
Hadi.
Yürü. Hadi.
Ben bakayım kapı çalında.
Ben de simpatik damat. Japonları yanlış tanımış sandım. Japon kültürü beğenmiyor sandım. Midesi sandı, meğer midesi rahatsızmış.
Efendim, bir insanın karakterinin ve kişiliğinin sağlamlığı midesinin sağlamlığıyla doğru orantılıdır der eski bir Eskimo atasözü.
Oo Kudüs'ü kardeşim hoş geldin. Bak bizim ortak dünürümüz burada. Çinli arkadaşı bu da.
Japonum ben.
Oh my shaft. Alemdar Baba da buradaymış. Ben ilk gördüm. Daha yeni TV'de ilk kez.
Ne yenisi? Sabahtan beri buradayım. Sen neredesin Cevahir? Hadi otur şuraya.
Cevahir.
Kudüs'ü baba. Biz aslında ablamla organize ettik her şeyi.
Evet, biziz çıbanbaşı.
Tamam kızlar, siz özürlenmeyin. Ben size bir şey demiyorum. Yalan söyledi de yine faydasız. Afiyet olsun size.
Sağ ol.
Size de afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Hayvanın en okkalı yeridir ha.
Neresi hayvanın?
Doğaya bir şey yok. Sadece erkek hayvanın o. <laughs> Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bana hayvanın cinsini mi yedirdiniz?
Ne var ya? Ya böcek yiyorsunuz, kedi yiyorsunuz. Yani tosunun şeyi mi zorunuza gidiyor? Gan yapar, gan.
Benim kültürümü hakir gördünüz. Alemdar Bey, yazıklar olsun size verdiğim değerlere.
Üstad şunu durun, durun, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Olaylar aslında sandığınız gibi değil. Ben de aslında hoşlanmam bu hikayeden.
もういい、もう帰るから、もう、このさよなら、もう来ない、この家だ。もう、さよなら、もういい。
Ya Üstad şunu bir dakika.
Ya oğlum sen ne zaman adam olacaksın ya? Bıktım oğlum senden be.
Kudüs'ü baba gerçekten hepsi benim yüzümden oldu.
Kızım, hayatta en nefret ettiğim şey yalandır. Hadi, hadi içeri, hadi.
Üstad şunu lütfen bekleyin. Lütfen bekleyin. Bir fırsat daha verin bana. He?
Yaklaşmayın. Japonya'da olursak bir kamyon ninjaya girerdik. Nama mı nama nama tabago. Uzak doğularda görmeyin sizi. Şoförüm beni otele bıraksın.
Ben de sizi bize davet edecektim. Hadi gelin.
Kudusi kardeşim ne oldu ki?
Hadi gelin.
Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Ya Kudusi kardeşim ne bu süslere, ne bu şatafat?
Siz bir şey mi kutluyorsunuz?
Muazzezse Kuddusi'nin 60. yılını.
Aa, ne 60'ı canım, Allah Allah. 30. yılımız. Allah uzun ömürler versin. Amin.
Kuddusi Baba, Muazzez anne, hadi 30. yıl dansı etsenize.
Ya çocuklar ben dans falan edemem. Benim yerim dar.
Ya baba hadi ya. Hadi dans, dans, dans.
Allah, hayatta o.
Hadi baba.
Ben dans etmesini bilmem, Allah Allah.
Ha tamam, o zaman biz Tarzan'la dans edelim. Sen bak bizi taklit et. Maestro ver odunu. Hadi bak Kuddusi Baba böyle.
Şu hercai hayata bir kere geldik. Yedik, içtik, doyduk, kalktık, hesabı birlikte verdik. Sinsi hayat ihtirası bana hiç uğramadı. Dünya malı zengin olsun, sen benim kadınım. Seni hastalığımda, sağlığımda da yanımda görmeliyim. Güneşin doğduğunu da, battığını da senle izlemeliyim.